Herkese merhaba. Yeni bir video çekiminden gene Yukarı Kızılca'da orman gezisi ve mantar avına çıktık. Cincileler bu bölgede çok yoğun. Bakın, üstlerini açmasam hiçbirini göremeyeceksiniz. Şuraya bakın. Ne kadar güzel değil mi? Mantarların dünyası gerçekten büyüleyici. Ve şu anda okuduğum kitapta mantarların öneminden bahsediyor. Böyle bakın, kökünü tekrar yerine gömüp üstünü kapatıyorsunuz. Bir sonrakiler için. Bakın burada küçük halleri var. Burada büyük hali. Burada da saklanmış halini görüyorsunuz. Bakın. Üstten görünmüyor neredeyse. Ama birazcık üstünü araladığınızda işte o mükemmel güzellik sizi karşılıyor. Cincile, mor mantar diye de anılan bir mantar türüdür. İsterseniz soğanla yapabilirsiniz.